Kars Peynir Müzesi'nin en ilginç özelliği taşlarla birlikte peynirin de nefes aldığıdır. Bunun sebebi müzenin Doğu Anadolu'da bulunan volkanik taşlarla yapılmasıdır. Bu taşın özelliği içinde mikro boyutlarda havalandırma delikleri vardır ve peynir müzesinde gündüzleri fazla nemi emer, gece ise hava serinleyince aynı nemi dışarı salar. Yani içeride canlı bir klima görevi görür. Zamanında birçok usta peynir olgunlaştırma mevsimlerinde geceleri burada kalmış ve çıt çıt ya da tıs denen sesler duymuşlardır. Ve sabah olduğunda birbirlerine peynirler konuşmaya başladı diye müjde verirlermiş. Peynirin bu şekilde sesler vermesi olgunlaşmaya başladığının en önemli kanıtlarından birisidir. İlginç bir diğer özelliği ise buradaki taşlar sesi emen bir özelliğe sahiptir. Bunun sebebi peynirler sessiz ortamlarda olgunlaşmayı sever. Yani peynirin uyumak için en sevdiği yer burasıdır. Burada hiçbir şekilde peynirler ortaya konmaz, hep kenarlarda olgunlaştırılır. Çünkü ortada hava düğümü denen bir hava olayı vardır. Bu alanda ısı tam anlamıyla sabit kalmaz. O yüzden peynir oraya konmaz. Ustalar bu olaya peynir sırtını duvara vererek büyür, onu sakın ortaya atmayın demiştir. En ilginç ve son özellik ise bu müzenin taşlarında uzun yıllar içinde oluşan görünmez bir bakteri popülasyonu vardır. Yani mahzene giren her yeni peynirle bundan 7 yıl önce de orada olgunlaşan peynirin aynı tatta olmasını sağlar. Başka bir mahzenden peynir getirseniz o peynir bir ay içinde burada olgunlaşanlarla aynı tatta olurmuş. Bu yüzden burada yıllardır kendi kendine oluşan bir ekosistem vardır. Kars Peynir Müzesi tarzı olgunlaştırma yapılarak elde edilen Kars kaşarlarından sipariş vermek için karslezzetlerim.com.